Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu bilgi amaçlı çekiyorum. Yani eğitim vermeyeceğim bu videoda. Yalnız birkaç bilgi vermek istiyorum. Onunla ilgili çekiyorum. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Genelde sık şekilde sorulan aynı sorular geliyor. Hani nadiren arada kimi kısımda teknik sıkıntılar olan sorular var. Onlara yardımcı oluyorum elimden geldiği kadar. Ama onun haricinde sürekli aynı sorular gelmesinden dolayı canlı yayın yapmayı düşünmüştüm daha önceden. Canlı yayında da YouTube 1000 abone şartını istemişti. 1000 aboneye sizler sayesinde ulaştık yeni. Şu an için yani 1000 aboneye ulaştık. Canlı yayın yapabiliyoruz. Canlı yayın yapacağım önümüzdeki günlerde. Hangi gün olmasını isterseniz ya da sizin tercih ettiğiniz bir gün varsa, bir saat varsa onu yoruma ekleyin. İlk olarak o saate göre yapmaya çalışayım. Eğer bir kişi dahi yazarsa yoruma şu saatte yapılsın diye, elimden geldiği kadar o saatte canlı yayın başlatacağım. Eğer hiç kimse yapmazsa kendim bildiğim bir saatte, kendim uygun olduğum bir saatte yapacağım önümüzdeki günlerde. Canlı yayında sormak istediğiniz sorular olursa şimdiden not alın. Yapacağımız zaman, yani önümüzdeki birkaç gün içerisinde yapacağım. Sorabilirsiniz. Orada yardımcı olurum. Bir de canlı yayında ayrı bir ürün tanıtımı yapacağım. O ürünün satışını yapacağız inşallah hep birlikte. Ürün elimizde olan bir ürün. Onu göstereceğim. Tedarikçi firmalardan sıkıntılı olanlar varmış. Onlarla ilgili ayrıntıya değineceğiz biraz da. Özellikle toptancı buradan sıkıntısı nedir diye. Şimdi gelen sorulardan birinde hani canlı yayını 1000 aboneye beklememdeki neden, normalde size diyebilirdim 1000 abone yaparsak canlı yayında hizmet verebilirim size diye. Ama böyle bir şey yazdığım zaman kanalın abone sayısını çoğaltmak istediğimi düşünürsünüz diye öyle bir şey düşünmedim. Yani yapma. Çünkü arada mail geliyor. Gelen bilgilerde YouTube kanalından ne kadar para kazanıyorsunuz diyen arkadaşlar oluyor. Yani ben şu an için YouTube'dan para kazanmıyorum. Zaten kanalda da baktığınız zaman videolarda ilk başta koyduğum videolar arasında YouTube'dan para kazanmayı ekledim. Hani tabii ki internet başında duruyorsanız para kazanılacak her kısmı seçmeniz gerekiyor. Yani YouTube olur, link kısaltma olur ya da Instagram'da beğeni, bunlar var. Yani farklı uygulamalardan para kazanma durumları var. Ben ilk olarak size e-ticareti gösterdim. Göstermeye de devam ediyorum. Çünkü benim için en öncelik e-ticaret. E-ticaretle ilgili kazanım yapmanızı, kazanmanızı istiyorum. Çünkü Bildiğiniz gibi daha önceki yıllarda YouTube'da kapanmalar olmuştu. Geçici süreliğine kısıtlama durumları olmuştu. Biz sadece kendimizi YouTube'a bağlarsak ya da bu link kısaltma gibi yerlere bağlarsak, yani sizlere ilk etapta onları öğretirsem, oralarda sıkıntı ile karşılaştığınızda sistem otomatikman bitecektir. YouTube mesela, ben YouTube'dan şu an için kanalımız para kazanmıyor ama kazanmaya başladığı zaman sizlere ayrıntılı olarak anlatırım. Hani şu kadar para kazandı, işte şu an izlenmeye göre mi kazanılıyor, görüntülemeye göre mi, beğeniye göre mi, yoksa YouTube'un arasına koyacağı reklama göre mi? Bunlarla ilgili hiçbir fikrim yok. Açıkçası merak da etmedim. Hani kazanırsam, para gelirse gelir, gelmezse önemli değil. Zaten bizim buradaki ilk amacımız hem tedarikçi firma edinmek kendimize, hem de satış pazarı oluşturmaktı. Bunu farklı videolarda da söylemiştim. Yani şu an için bizim ürünlerden satan arkadaşlar var. Excel formatı ayarlayacağım diyorum. Bir türlü ayarlayamadım. Onunla ilgili gerekirse kendi siteme yükleyeceğim. Kendi sitemden yani mağazama yükleyeceğim. Mağazadan aldığınız ürünler, işte sizin için ayrı bir kategori açacağım. Şu kategorideki ürünleri alabilirsiniz. Onlar benim elimde ürünler diyeceğim. Sizin alış fiyatınızı yazacağım. Yani en basit şekilde bu şekilde çözüm buldum. Çünkü farklı arkadaşlardan da ürünler geliyor. Excel formatını ayarlamam biraz vakit alacak. Bir de bir iki kere ayarladım. Gitti gidiyor yüklemeyi denedim. Sıkıntı çıkan durumlar oldu. Onları düzenlemek derken yani her biri sayısı da çoğaldı ürünlerin. Zaman alıyor, vakit alıyor. Ama gelen her ürünü ben mağazama yüklersem o size ayıracağım kategoriye. Oradan kendiniz alabilirsiniz. Onu yaptıktan sonra bilgi vereceğim size bu işlemleri bu şekilde yapın diye. Hani ilk olarak e-ticareti göstermemdeki amaç gelirin ben %90'ını e-ticaretten kazanıyorum. Yani zaten ticarette olan para hiçbir şeyde yok deniyor bildiğiniz gibi. Gerçekten de öyle. Atıyorum farklı bir uygulamaları göstermiş olsam o uygulama kapandığı anda para kazanma kaynağınız gidecektir ama e-ticarette sıkıntı olsa bile oradaki kazandığınız bilgiyle kendiniz bulunduğunuz yerde dükkan açma durumuna kadar gelebilirsiniz. Zaten aranızda dükkanı olan arkadaşlar var. Ya da hani farklı yollarla ürün satma durumlarına gelebilirsiniz. Bu yüzden özellikle e-ticaretten bahsetmek istedim. Yani sormak istediğiniz sorular olursa şimdiden not alın. Canlı yayın yaparken elimden geldiğince yardımcı olacağım. Hani nasıl yapılıyor, nasıl oluyor onları göstereceğim. Onun haricinde kendi sitemle bugün uğraştım biraz. Kendi sitemi Normalde tedarikçi firma sitesine çevirmeye çalıştım arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi tedarikçi firmalardan ücretli XML linki veren firmalar var. Bu firmalardan ücretli alarak kendi siteme yükleyecektim. Kendi sitemden %3 ya da %5 kar marjı ile sizlere verecektim. Yani siz sadece beni bilecektiniz. Muhatabınız ben olacaktım ama siteye birkaç tane yüklediğimde geri siteden XML çıktısını aldığım zaman dosya boyutu bayağı bir büyük oldu. Hata verdi. Yani yüklenmesinde de bu hata verecektir. Bu nedenle şimdilik onu durdurdum. Kendi sitemi pazar yeri modülüne çevirdim. Yani benim siteme girip de mağaza açmak isteyen arkadaşlar olursa mağaza açabilir. %5 komisyonunu açabilir. Tabi birkaç daha ayar yaptıktan sonra bununla ilgili ayrıca bir bilgi vereceğim. Şimdilik ayarlama deneme aşamasındayım. Komisyonunu %5 ayarladım. Gerekirse kişi başına göre ya da atıyorum reklamlar falan yaptıktan sonra YouTube'dan takip eden kişilere komisyonunu %5 olur. Normal dışarıdakilere %10 ya da 8 bunlar olabilir. Onu o zaman ayarlayacağım. Bunun yerine şöyle bir şey aklıma geldi. Excel formatı. Ben tedarikçi firmalardan duruma göre tabii sizin de görüşünüz önemli. Özellikle canlı yayında bu konuyu da bahsetmek istedim size. Şimdiden aklımdayken söyleyeyim. Siz de not alabilirseniz ya da aklınıza gelirse o an için sorarsanız. Ücretli tedarikçi firmalar var. Ücretli şekilde XML linki veriyorlar. Atıyorum 3000 lira, 3500 lira yıllık bazında ücret talep ediyorlar. Bu ücretli XML linkleri ben alıp hem kendi mağazama yüklemeyi düşünüyorum hem de sizlerle bu linki paylaşmayı düşünüyorum. Tabii ki linkten siz sipariş veremeyeceksiniz. Sadece ürünleri yükleyeceksiniz. Orada bayiniz olmadığı için atıyorum hangi firmadan bahsedelim? Daha önceden size bahsettiğim bir firma vardı, E-Bijuteri diye. Orası XML linkini ücretli şekilde veriyor. Parayla veriyor. Benim mesela oradan Excel linki aldım ben. XML linkini pardon. Bu linkleri sizinle paylaşacağım. Size sipariş geldiği zaman siparişi bana bildirmeniz yeterli. Ben o siparişin çıkışını sizin bilgilerinizle yapacağım. Tabii bu aşamada da hani bu uğraş karşılığı olarak ya her ürün başına tabii ürünlerin boyutu şey yapmıyor da %5 komisyon kar marjı koyarak kendime alacağım ya da 1 lira 2 lira olarak alacağım. Bunu sizlerle anlaşacağız. Yani nasıl yapılsın derseniz o şekilde yapalım. Ben de gelen o şeylerle, sizden aldığım o ücretlerle yeni bir tedarikçi firmadan tekrar bir Excel formatı alacağım.
Bu şekilde ilerleteceğim. Gerekirse kar marjını, komisyonunu yani XML linkindeki oranları birlikte belirleriz. Yani şey oranı, satış oranını atıyorum %60 kar koyalım hepimiz deriz. %70 koyalım deriz. Bunun altına ineni görürsek onun XML linkinden ürün alışını yasaklarız. Bu tamamen benim elimde olan bir şey olur. Yani atıyorum aramızda 100 kişi XML linkinin aynısını kullanıyor. Herkesi aynı fiyata yönlendiririz. Kimin mağazasından alırlarsa ondan alsınlar. Arada olur ya, ucuz fiyata çeken olursa ürünü o kişiden XML linki vermeyiz daha. Yani linkte yüklediği ürünlerden sipariş gelirse ürünün çıkışını yapamaz. Biz de yapamayız. Öyle bir durum da yapabiliriz. Bu tabii ki dediğim gibi hepimizin birlikte alacağı bir karar. Yani buradaki amacımız da arkadaşlar şu an e-ticaretteki yoğunluktan dolayı sıkıntılar yaşanıyor. Bildiğiniz gibi tedarikçi firmalarda sıkıntılar yaşanıyor. Yani şimdiye kadar hiç sıkıntı yaşamadığım tedarikçi firmalar var ama benim yaşamadığım firmalardan sıkıntı yaşayan arkadaşlar olmuş. Hem onların açıklamasını yapacağım canlı yayında. Onu da söyleyeyim. Kendi kendimize tedarikçi firma oluşturacağız ve satış ağı oluşturacağız. Yani atıyorum ben elimdeki ürünleri vereceğim. Sizler elinizdeki ürünleri göndereceksiniz. Bunları sahada birlikte paylaşacağız. Herkes birbirinin ürününü satmış olacak. Bu şekilde bir işlem yapmış olacağız. Ayrıyeten kaliteli firmalardan XML linkini ücretli olarak alacağız. Yani sadece bu yani atıyorum şöyle söyleyeyim. Şu an beni izleyen kişiler ya da daha önceden izlemeyip de bu dropshipping olayını bilen kişiler bir tane toptancı burada ya da Pi ithalattan 1000 kişi aynı ürünün çıkışını yapabilir. Yani bu XML linkini ücretsiz verdiği için, ama ücretlilerde böyle değil. Ücretlilerde biraz daha sınırlama oluyor. Hani herkes alamıyor. Herkes almadığı için de kar marjı da yüksek tutuluyor. Yani atıyorum bir Pi ithalatta XML link ile ürünü yüklediğimiz zaman %100 kar edemiyoruz. Çünkü %50, %45 kar marjı koyanlar var. Her ne kadar kar ediyorlar onu tabi düşünemeyiz. Yani kısaca biz e-ticareti hep birlikte yapalım. Hep birlikte kar edelim. Çünkü gelen sorular içerisinde sermaye ne kadar gerekli diye sorular geliyor. Yani e-ticarette sermaye diye bir şey yok arkadaşlar. Sermayenin yetmediği çok çok zamanlar oluyor. Çünkü dropshipping sistemiyle atıyorum kar marjını düşük koyuyor çoğu arkadaş. Düşük koyduğu için yoğun şekilde sipariş geliyor. Bu sefer o siparişleri aldığı zaman elindeki hali hazırdaki atıyorum 500 lira olur, 100 lira olur. Bu para bitiyor. Bittiği zaman bu ürünlerin bize onaylanıp da müşteriden parasının geri gelmesi normal şartlarda 20-21 günü buluyor. Tabi bu arada belki gelen maillerde görmüştürsünüz. E-ticarette koronavirüsünden dolayı destek olması için Ürün fiyatlarını daha erken yatıracaklarına dair mailler geliyor. Yani atıyorum N11 7 günden 3 güne düşürdük diyor. Trendyol 28 günden 7 güne düşürdük diyor. Böyle bir durumlar var. Bu tabi geçici süreliğine, ilerleyen zamanlarda yine aynı şekilde dönecek. O durumlarda biz elimizdeki parayı en az 20-21 gün ilk siparişteki para gelene kadar idare etmemiz gerekiyor. Bu nedenle hem yüksek şekilde kar marjı koymamız gerekiyor hem de yani açık konuş, yani şu şekilde söyleyeyim, belli bir sermaye yok. Yani sermayeniz ne kadar çok olursa olsun e-ticarette yetmiyor sermayeniz. Beni dahi çoğu zaman maddi yönde sıkıntı çektiğimiz dönemler oluyor. Yeri geliyor ürün satışını durduruyorum mecburen. Yeri geliyor başka bir işlem yapıyorum. Borç buluyorum. Yani ister istemez ne kadar çok çeşit ürün o kadar çok satıştan ziyade benimki ne kadar az ürün olursa olsun kar marjı yüksek olsun görüşündeyim. Yani ürün çeşitinin çok olması bize çok kazandırmıyor. Kar marjımızın çok olması kazandırıyor. Çünkü şöyle bir şey var. Atıyorum düşük kar marjıyla sattığınız bir üründe ürün gider de müşteri tarafından geri gelirse, üründe sıkıntı çıkarsa tamamen zarar ediyoruz. Ama kar marjı yüksek olan ürün müşteriye gittiği zaman geri gelse bile müşteriden bize geri gelse ya da tedarikçi firmaya geri gitse aradaki kar marjından dolayı bir sonraki sattığımız üründe o zararı kapatıyoruz. Ama düşük fiyata koyduğumuz zaman aynı üründen gidip de geri gelen üründen en az 5-6 tane satacağız ki oradaki karı kapatacağız. İşte zararı kapatabilelim. Yani bunların hesabını yapmak gerekiyor tek tek. Yoksa çok ürün satıyorum diye seviniriz ama geri dönüp de baktığımızda hiçbir para kazanamadığımızı görürüz. Yani belli bir uğraşa giriyoruz. Bir daha emeğimizi zayi etmeyelim. Yani bu arada da fırsat bulursam arkadaşlar şu oynatma listeleri kısmına tedarikçi firmalar gitti gidiyor hepsi burada gibisinden bir kategori düzenlemesi yapacağım. En azından giren herkes oynatma listelerinde ürünleri rahat bir şekilde bulsun. Girdiği zaman tedarikçi firmalar hangi firmalar onları görebilsin. Stok montu bunları tek tek görebilsin diye işlem yapacağım. Başka farklı bir entegrasyon firması araştırıyorum arkadaşlar. Bir tane buldum. Tam anlaşma yapılacaktı. Fiyata baktığım zaman fiyatı yıllık 4-5 milyarı buluyordu. O yüzden geri durdum. Şu an için Stockmont'ta devam edelim. Yeni bir firma, daha ucuz, daha hesaplı, daha kaliteli bir firma bulursam bunları da yine sizlerle paylaşacağım.
Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir durum olursa yorumlardan da yazabilirsiniz, mail de yazabilirsiniz ya da canlı yayın için not da alabilirsiniz. Eğer kimseden dönüşü olmazsa şu günde şu tarihte yap diye cumartesi ya da pazar günü yapmayı düşünüyorum öğleden sonra. Bilginiz olsun. Bir de şu şeyi de göstereyim ben. Rıfat Kılıç'ın benim abim. Bu kanalı ben özellikle kendi kanalımı yaparken video tanıtımında yaptığım bir kanal burası. Para kazanmaya yönelik asıl olarak yaptığım bir kanal YouTube'da. Hani şu an için burada para kazanmaya başlamış değil. Attığım bütün videoları normalde bizim çalışmamız haricen çalıştığımız yerdeki bütün videoları normal e-ticaretin yanı sıra çiftçilik de yapmaktayız. Gördüğünüz gibi bu yıla özel kendi arazimizden ürettiğimiz ürünler de olacak. Nohut vesaire ürünleri mısır'da. Onların satışlarını da geldiği zaman, süresi geldiği zaman yapacağız. Yine aynı bu şekilde uğraşan kişiler varsa, çiftçiliktir ya da kendi ürettiği ürünler olan varsa, doğal ürünler özellikle, onların ürünlerini de sitede satabiliriz. Ondan da bilginiz olsun. Yani olabildiğince kendi ürünümüzü kendimiz satmaya çalışalım. Yani e-ticarette çok para kazanmak istiyorsak elimizin altındaki ürünü satmamız gerekiyor. Elimizde olan ürünü satmak kadar hem güzel hem de karlı bir iş yok. Yani sadece tedarikçi firmalara bağlı kalmayalım arkadaşlar. Yapabildiğiniz farklı bir şey varsa farklı yollardan ürün bulabilirsiniz. Mesela son olarak söyleyeyim, çok uzun tutmayayım. Sağınızda solunuzda esnaf arkadaşlarınız varsa onların mağazalarındaki ürünleri kendi dükkanlarınıza koyarak bir nevi orayı tedarikçi firmanız olarak kullanabilirsiniz. En azından ürün sizin elinizin altında gibi oluyor. Tedarikçi firmanın ne zaman çıkartacağı belli olmuyor. Son zamanlarda özellikle gitti gidiyor gecikmeye de olan mağazaları hiç affetmiyor. Hemen askıya alıyor ve geri açmamak üzere askıya alıyor. Çünkü ben mağazanın birinde geçenlerde kapandı. Onun için çok yazıştım ama geri açılmayacağına dair bilgiler verdiler. Yani yazık, bir daha mağazayı belli bir aşamaya getirmek için uğraşıyoruz ayarlarıyla, bir kalemde kapatıyorlar. Bu gibi durumlara maruz kalmamak için de tedarikçi firmalardan alınan ürünlere 3-4 gün süre koyalım. 3-4 gün içinde 3-4 gün sonrasında kargolanacak gibi süre koyalım. Bu şekilde işlem yaparsak yani umulur ki kargo aşamasından sıkıntı yaşanmaz.
Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Yani canlı videoda da görüşürüz. Bir sonraki videoda da görüşürüz. Kafanıza takılan sorular varsa not alın. Canlı eğitimdeyken herkes birbirine destek olmuş olur. Hem hep birbirimizi görürüz. Yani daha önceden canlı yayın nasıl yapıldı bilmiyorum da bildiğim kadarıyla sizlerden gelen soruları herkes görüyor. Hem birbirine de cevap vermiş olursunuz. Hem de herkesin sormuş olduğu sorulara cevap vermiş olurum. Yani daha verimli olacağına inanıyorum. Yani ürünleri de öğrenmede daha verimli olacağına inanıyorum. İnşallah umduğumuzu da buluruz. Verimli şekilde olur. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ürün tedarikçi firmalardan aldığınız ürünler için kargolama süresini uzatmayı unutmayın. Bunu özellikle tekrar söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi gitti gidiyorun hiç affı yok. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.